Merhaba arkadaşlar. Bugün paradan bahsedeceğim. Para nedir? Paranın tarihi nedir? Para değerini nereden alır? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Para temelde bir e, değiş tokuş aracıdır. E, insanlar e, mübadele ediyorlardı ilk zamanlar. Mesela bir, bir toplum tarımla uğraşıyordu. Bir toplum hayvancılıkla uğraşıyordu. Bunlar e, kendi aralarında bir alışveriş yapmak zorundalar. E, bunu e, işte tarımla uğraşan e, topluluk ürettiği sebzeyi, meyveyi alıyor götürüyor. Hayvancılıkla uğraşan topluma onlar da işte etini, sütünü, peynirini, yağını neyse e, onları onları veriyorlar. Ama tabii bir eşitsizlik var burada, bir anlaşmazlık var. Bir ortak bir ölçü birimi bulmaları lazım. E, işte bu ihtiyaç doğduğunda insanlar parayı kullanmak zorundaydılar. Para nasıl bir şeydir peki? Para e, iki toplumun ya da şöyle diyelim size, iki insanın karşılıklı olarak üzerinde anlaştığı her nesne para olabilir. Bu ağaç yaprağı da olur. Bu bildiğiniz, bu dışarıda bulduğunuz müsvedde bir A dört kağıdı da olabilir. Hiç fark etmez. Önemli olan e, üzerine bir teminat e, ifadesi bırakıp karşılıklı güven ilişkisi oluşturabilmektir. Temelde bunu oluşturduğunuz zaman her şeyi para olarak kullanabilirsiniz. Mesela Almanya ikinci Dünya Savaşı sırasında e, sigara kutularının kağıtlarını para olarak kullanmışlar. Mesela insanlar üzerlerine rakam yazıyorlar ve onu e, bazı kurumlar mühürlüyor ve bunu e, para olarak kullanıyorlar. Para temelde bir güven aracıdır. Yani e, karşı tarafa gönderdiğiniz o kağıdı karşı taraf, Hı, tamam bu bununla sen benden şunu şunu alabilirsin, tamam ben bu buna güveniyorum dediği zaman e, onu e, sosyal hayatın içerisinde, ticaretin içerisinde kullanmaya başladığın zaman her şeyi kağıt olarak kullanabiliyorsun yani. E, insanlar e, bunu yaptılar. E, başta para olarak tabii bir kağıt nesne olarak değil de mesela buğdayı e, bir ölçü birimi olarak ben atıyorum mesela bir çuval buğdayı e, bir ölçü birimi olarak belirlediler ve bunu e, bunu ticarette kullandılar. Şimdi Lidyalılar ilk parayı bulanlar. E, şöyle ama Lidyalılar e, ilk resmi parayı kullanan devlet olarak biz biliyoruz. Tabii ki Lidyalılardan önce de para kullanıldı.
E, bu belki gayri resmi olarak iki, mesela şöyle atıyorum, iki tane köy var karşılıklı. Bu iki köy kendi arasında bir ticaret yapabilmek için bir ortak bir değer aracı buldular. Bu belki bir taştı, belki bir ağacın yaprağıydı, e, belki de bir çiçekti. Bunu bilmiyoruz. Yani bir ortak e, bir değer üzerinde iki topluluk anlaştığı zaman her ne olursa olsun
Bunu para olarak kullanabiliyorlar.
para böyle bir şey. Aslında para hem e, böyle olmayan bir şey, hem de itibarı güven üzerine kurulmuş olan bir şey. Yani değişik bir şey yani bu para dediğimiz şey.
Sonra Lidyalılar
E, ilk resmi parayı basıyorlar. Tabi bu para dediğimiz şey o zaman e, altın ve gümüş. E, bunun tabi değer olarak farklı boyutu, yani ağırlığı
boyutları var. Bunun asıl değerini e, belirleyen
şeyler bunlar. E, şimdi bunlar demir para o zamanlarda
şeylerden itibaren kullanılmaya başlıyor. Bu
bu e, kağıt para ne zaman çıkıyor peki ortaya? Kağıt para ilk Çin zamanında e, Çinliler buluyorlar ilk kağıt parayı ve e, yedi yüz milattan sonra yedi yüz yedi yüzlü yıllarda kullanıyorlar.
Çinlilerde
Ve kağıt para olayı nasıl
nasıl çıkıyor ilk ortaya? Nasıl bir
ihtiyaçtan dolayı kağıt para kullanmaya başlıyorlar? Bunu şöyle yapıyorlar. Yani adamın demir parası var, altını var, gümüşü parası var.
ihtiyaç var, bir sürü
Bunu şimdi ticaret yaparken sürekli yanında taşıyamıyor. E, malum ağır da zaten.
zaten şey bir çuval altını omuzunda taşıyamaz.
Yani o zor bir iş, kolay bir iş değil. Ne yapıyorlar? Güvendikleri bir bankere bunu bırakıyorlar.
Karşılığında bir senet
Alıyorlar. İşte şu
falanca şahıs e,
şu kadar altınını, şu kadar e, sikkesini, şu kadar gümüşünü bana bıraktı diye. E, bu, bu da bunun delilidir diye üzerine yazıyor. Ne kadar aldıysa miktarını yazıyor. Adam o kağıdı, kağıt bizim bildiğimiz tabii ki cebimizde kullandığımız on lira, yirmi lira, yüz lira gibi bir para değil.
işte bu
Ee, şöyle A dört kağıdı düşünün. Kocaman bir kağıt. Üzerinde işte bu bilgiler olan, işte ne kadar paranın olduğunu, ne kadar karşılığının olduğunu, e, olduğunun yazılı olduğu bir kağıt düşünün. Altında da mühürler var. Karşılıklı olarak imzalar var.
Bunu senet olarak alıyor. Daha sonra gittiği zaman çarşıda işte ya da başka bir şehirde, başka bir ülkede bu senedi e, kullanarak ticaret yapabiliyorsa, alışveriş yapabiliyorsa bu kağıt para olarak kullanılıyor.
Yani
Yani bu karşı taraf aldığı zaman bu
senedi. Tamam, ben bu senedi alıyorum ama o ilk altın bıraktığı adama gittiğim zaman, bu kağıdı verdiğim zaman ben ondan işte şu kadar altın alabilirim. Onun güveni var. Eğer onun güveni olmasa onu al, olmaz. Ee, onun güvenini yarattığı zaman toplum parayı kullanabilmeye başlıyor bu sefer yani.
temelde böyle böyle oluyor. E, bunu devlet yaptığı zaman da mesela
Ee,
toplumda herkes güveniyor ve ticaretini yapıyor. <clears throat> Şimdi kağıt para böyle böyle bir ihtiyaçtan dolayı çıkıyor.
ihtiyaç
Peki banka olayı nasıl başlıyor? Banka olayı e, bin, bin beş yüzlü yıllarda falan ilk bankalar kurulmaya Avrupa'da
başlıyor. Şimdi birkaç tane aile var. İşte Medici ailesi bunlardan biri.
e, bunlar kendi e, aile fertleri
Birleşerek
insanlara
borç vermeye, onlardan şey almaya başlıyorlar. Yani bankerlik yapıyorlar.
para alıyorlar onlardan. İşte yüksek faizli borç veriyorlar. İşte aslında böyle başlıyor. Yüksek miktarda paraları ellerinde tutmaya başlıyorlar falan. Sonra bunu kurumsallaştırıyor.
Yaşıyor.
Ee, ne oluyor? Banka
Dediğimiz şey aslında e, elinde çok
parası olan insanların oraya parasını yatırdığı, paraya ihtiyacı olan insanların da gidip oradan para çektiği bir kurum olarak, bir aracı kurum olarak
işlev görüyor günümüzde.
mesela. Bankacılığın böyle bir e, şeyi var.
Yani yüksek miktar
Parası olan adam bankada parasını da korumuş oluyor. Peki günümüzde e, para değerini nereden alıyor? E, mesela
Hazine Bankası
merkez bankaları para basıyor değil mi? E, normalde bu paraların e, bir karşılığının olması gerekiyor. Nedir bunlar? E, devlet haz- e, devlet bankası hazine para bastığı zaman bunun karşılığında hazineye altın koyması.
gerekiyor.
Bastığı para karşılığında hazineye altın koyması gerekiyor. Bu paranın değerini yapması gereken en önemli şeydir.
Koruyabilmek için
Paranın değerini belirleyen şeydir bu, bu olay.
Ee, mesela işte yüz lirayla e, hazineye gittiğimiz zaman o elimizdeki o paranın karşılığı kadar ondan altın almamız gerekiyor.
Bizim elimizdeki alabilmemiz gerekir.
Bu elimizdeki paranın e, değer ifade
Biçimi olur, e, biçimi oluyor.
oluyor. Değerini ifade eden şey hazinedeki altın karşılığı
Oluyor aslında.
E, eğer o olmasa biz onun olduğuna inanmaz.
E, ya da sak
Elimizdeki o kağıt paraların hiçbir hükmü yok. Çöpten ibaret olur. Ya hiçbir anlamı kalmaz yani. Bunu bize bu güveni sağlayan da kim? Devlet. Bu güveni bize veriyor. Peki e, gerçekten öyle mi mesela hani hazinede o paraların ger-
gerçekten karşılığı kadar altın var mı?
e, yok. E, ama biz var
Varmış gibi davranıyoruz. Zaten e, dünyadaki ve bizim ülkemizdeki
bu enflasyonun temel sebebi de işte bu güven olduğu zaman enflasyon.
enflasyon daha stabil oluyor. Güven ortamı kaybolduğu zaman enflasyon birden artıyor falan. Biraz bunlarla bağlantısı var.
Mesela Amerika'da
bin dokuz yüz yetmiş
bir yılına kadar e,
otuz beş dolar karşılığında Merkez Bankası
e, bir ons altın koyardı.
hazineye
Bir ons altın yani otuz bir nokta bir gram değerinde altın koyardı.
otuz beş dolar karşılığında.
bin dokuz yüz yetmiş yılında petrol kriziyle beraber bu olayı bıraktılar. Ee, sonra ne oldu? Aradan şu anda kaç yıl geçti? Aşağı yukarı bir elli yıl falan geçti. Ee, günümüzde bir ons altının değeri e, şöyle bakayım bin yedi yüz on sekiz dolar. Bugünün hesabıyla bin yedi yüz on sekiz dolar. Bak otuz beş dolardan bin yedi yüz on sekiz dolara kadar çıktı. Çıkmış. Ee, bu
Neyden kaynaklanıyor?
enflasyondan kaynaklanıyor. Enflasyon olunca para değer kaybediyor. Bir de e, şimdi bunu bırakınca ne oluyor? Sınırsız para basma şey oluyor. Yani saldım çayıra Mevla ortaya çıkıyor yani.
Ayrı gibi bir durum ortaya
Çünkü o paranın, basılan paranın karşılığı olarak karşılığı olan altın hazineye konmuyor. Ne oluyor? Yani sen o zaman istediğin kadar e, böyle farazi bir değer
oluş.
oluşmuş oluyor. İstediğin kadar para basıyorsun, piyasaya sürüyorsun. Sonra ne oluyor? Patlıyor da yani. Güven azaldığı zaman enflasyon patlıyor, artıyor. Ee, peki
Şimdi ne oluyor?
e, günümüzde şimdi sanal paralar çıkmaya başladı. Özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllardan sonra
İnternetle beraber
Biz aslında paraları sanal kullanmaya başladık. Nasıl oldu? Mesela banka hesabımızda
paramız var.
biz onu başka bir yere havale ederken mesela hiç bankaya bile gitmiyoruz. İşte ben kardeşime para göndereceğim diyelim ki. Ne yapıyorum? İnternet hesabına giriyorum. Telefondan çat çat. Hemen bir hesaptan diğer hesaba havale ediyorum. Benim e, hesabımda bir rakam küçülüyor. Onun hesabında belli bir miktardaki rakam büyüyor. Yani ben işte A bankasından gidip paramı çekip B bankasına gidip paramı yatırmıyorum. E, o bankadan da kimse gelip benden para almıyor. Ve yani tamamıyla rakamsal yani kimse parayı bir yerden alıp bir yere taşımıyor.
Bir değişim oluyor aslında.
Yani biz mesela T L üzerinden hareketlerimizi sanal yapıyoruz. Yani elimizde kimse para tutmuyor. E, kredi kartından alışveriş yapıyoruz, internetten alışveriş yapıyoruz. Mesela Trendyol'dan yapılan alışverişlerde kim gidip e, bankadan para çekip
Gidip Trendyol'un
bir, bir yerde böyle bir ödeme noktası olup da o parayı kimse ödemiyor. Ne yapıyoruz? Kredi kartı bilgilerini giriyoruz. Hemen ödememizi yapıyoruz. Artık paraya dokunmuyoruz bile yani neredeyse. E, Belki ekmek alırken falan hani adamlara
ayıp olmasın da işte üç lirayı karttan
çekmeyelim. Hani cebimizde bozuk para olsun da ekmek alırken en azından onu verelim hesabıyla belki ekmek alırken sadece parayı kullanmaya başladık yani. Başka kimse para kullanmıyor artık. <clears throat> Yani sanal oldu. Peki blockchain e, var. Bitcoin var mesela ve onun altcoin'leri falan Bunlar e, nasıl bir sistem?
var.
Şimdi biz tam sanal para kullanıyoruz dedim ama biz nasıl bir sanal para kullanıyoruz? İşte biz Türk lirası hesabından işte maaşımız yatıyor. Biz oradan e, o parayı kullanıyoruz ama o para Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi parası. Yani bu devlet o paranın güvencesi. O paranın değeriyle oynayabilir. O paranın faizini belirleyebilir. O paranın e, o paranın kullanım e, hakkı ve yetkisi devlete aittir. Ha, mesela Euro var, dolar var, ne bileyim yen var mesela, e, işte sterlin var.
E, Euro
Bunlar her ülke kendi para birimi üzerinde belli bir spekülasyon yapabiliyor. E, işte faizini faiziyle oynuyor, değerini belirliyor.
falan bunları yapıyor. Ama blok
Bitcoin'de, e, blockchain zincirlerinde, o pazarda bu yapılmıyor. Bu tamamıyla merkeziyetsiz, herhangi bir devletin kontrolü altında olmadan e, para transferlerinde, ödemelerde herhangi bir e, kontrol mekanizması olmadan tamamıyla bağımsız e, bir para birimi olarak ortaya çıktılar.
Şimdi paradaki
Değeri asıl belirleyen şeyin güven olduğunu söyledik. Yani ne? Paranın değerini gözlerdeki ışıltımız belirliyor yani. Karşı taraftaki o ışıltıyı gördüğün zaman tamamdır kardeşim, kullanıyorum diyorsun.
ben bunu
Peki
e, blok yani Bitcoin
Bitcoin'deki bu değeri e, ne belirliyor? İşte insanların bunu kullanarak, ona güvenerek onu kullanmaya başladıkları zaman e, ona e, ilginin, rağbetin artmaya
baş, başlamasıyla beraber ve toplumda kabul görmesiyle beraber bu da artık hayatımıza yavaş yavaş girdi.
Daha biraz daha yolun başında,
Biraz daha ilerlemesi gerekiyor.
Ee, bir sürü mesela oyunlarda, alışverişlerde, ticaretlerde artık kullanılmaya başlandı. Ee, herhangi bir devlet yok arkasında. Bu insanların ortak para birimi gibi bir şey oluyor yani. Bir şey oldu. Bakalım ileride ne olacak? Evet arkadaşlar, durum böyle.